Muslera hariç iki kaleci.
Bilal'le Uğurcan.
Fantezi Futbol Türkiye'ye ortalama kaç saatini ayırıyorsun?
Günde 6-7 saat civarı olması lazım. Bazen aşıyor.
Icardi tekrar kaptan yapılır mı?
Mutlaka yapılır.
Haji Wright yok. Doğukan mı, Bertuğ mu?
Doğukan.
Sosyallik mi, fantazi mi?
<laughs> Real Favor.
Adana'daki maçtan tek kişi söyle.
Cenk Tosun onun maçı olacak.
Abdülkerim mi, Boey mi?
Abdülkerim.
Düşecekler.
Ümraniye düştü. İkincisi ya Giresun ya Alanya olur. Giresun bence daha olası.
Komple eksikler mi, Tunç Kafiye mi?
<laughs> Hepsi çocuklarım gibi. Yani kesin komple eksikler.
Umut Nayir mi, Ali Sowe mu?
Avukat.
Umut. Seço mu, Onur mu?
Ömer Koca. <laughs>